Evet arkadaşlar, Akvaryum Yeni Kesitleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Sedef Akvaryum ve İhsan abideyiz. Önceki video bin üç yüz civarı izlenmiş arkadaşlar. Herkes çok sevmişti. Hem İhsan abinin konuşmasını hem de videoyu. Böyle bir hemen gezimiz olsun. En sonunda İhsan abiyle muhabbetimiz olacak tabii ki de. Şöyle üç x large panda çöpçüler var burada. Burada şeker pembe cikletimiz var. Burada sarı ateş karideslerimiz var. Şöyle göstereyim, çok güzeller. Birbirinden güzeller yani. Burada Japon pirinç balıklarımız var arkadaşlar. Bayağı ben bunlardan ben çok aradım. Geçen videoda söylemiştim. İhsan abi getirmiş. Şurada küçük koylarımız var. Yavru koylar. Panda Japonlar da var. Burada plati ve moli var arkadaşlar. Ve midyemiz var aşağıda. Cüce guramimiz var arkadaşlar burada. Gerçekten İhsan abi çeşit bol. Burada da tekrardan guramimiz var. Bu sefer bu ince gurami arkadaşlar. Gold kaplan gurami var arkadaşlar burada. En üstte tül koylarımız var arkadaşlar. En üstte gayet güzeller ya. Burada cikletlerimiz var. Bu kata inersek arkadaşlar çöpçümüz var burada. Burada zebra daniolarımız var. Burada panda çöpçülerimiz var. Şöyle göstereyim, gösteremedim. Burada transgenetik tetralarımız var. Burada bir adet beta. Hep yukarıdan gösteriyorum. Çünkü üste bakarak şey yapıyorum. Neon tetramız var. Burada balon mollilerimiz var. Şöyle göstereyim. Aşağıdaki akvaryumlarda ciklet var arkadaşlar. En sonunda da şöyle koyu var. İhsan abinin burada e, sünger filtre yani pipo filtreleri var. Şöyle göstereyim. Bu raf pipo filtre. Yukarıda hava motorları var. Aşağıda yem çeşitleri var İhsan abinin. Şöyle göstereyim. Burada tekrar hani şelale filtre olsun, tekrardan pipo filtre olsun. Onlar var. İç filtreler var. Şöyle göstereyim. Burada dekorasyonlar var. Yukarıda askı pipo filtreler var. Hava taşları var buralarda. Burada yemler var. Yok öyle hızlı geçiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, balık konusunda biraz daha yavaş olacak. Burada yemler var. Dediğim gibi üstte üstüne mango kökleri var arkadaşlar. Burada ısıtıcılar var. Zaten kış zamanı çok lazım olur arkadaşlar ısıtıcı. Beyaz benek kaptırmayın balığınıza. Ve bizim tayfanın dediğim gibi geçen videoda demiştim en çok sevdiği şey betalar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hepsi birbirinden güzel. Zaten beta videosunu çekmiştik, bakım videosunu. Şimdi geldik güzel en güzel akvaryumlara. Fiyatlar burada yazıyor. Ne kadar görünür görünmez videoda bilemiyorum. Gimbal'ın ayarı kaçtı birazcık. Şöyle. Fiyatları gösterdikten sonra akvaryumları da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok çeşitli bir akvaryum. Yani geçen videoda bir arkadaş yorum yapmış. Şimdi onu da İhsan abiye zaten söyleyeceğiz. Onun da tartışmasını yapacağız en sonunda. Aşağıdaki balıklarımız arkadaşlar bunlar. Tekrardan transgenetik karışık melek. Yukarıda dev bir vatozumuz var arkadaşlar. Çok güzel yüzüyor bu arada ya. Odunsu köpek balıkları. Burada tetra, aynen black tetralarımız var. Burada gromilerimiz var tekrardan. Betalarımız var burada. Burada arkadaşlar gold tetrazon, tiger barb ve yeşil transgenetik tetra var. Çok da güzeller vallahi maşallah. Burada melek balıkları var, transgenetik tetralar var, labiolar var. Burada vatozlar var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben anlatıyorum, İhsan abiyle geçeceğiz birazdan muhabbete. Burada dev boy meleklerimiz var, süperler ya. Evet.
Evet, çok güzeller.
Burada ve en sevdiğim şeyler koyu arkadaşlar. Ben koyuya hayranım ya, gördüğünüz gibi.
İthal.
İthal, İthal süper. Platinum White koi. Burada arkadaşlar Oranda Japonlarımız var. Bunlar da birbirinden güzel zaten. Oranda Japon X X L'çılar var burada. Abi şunun tül kuyruğuna bakar mısın? Mükemmel ya. Japon çok seviyorum. Burada lepisteslerimiz var arkadaşlar.
Burada tekrardan lepistesi var. Gayet güzeller yani. Lepistesi ben seviyorum.
Ben de.
Burada işte Japon. Biz Japoncuyuz. <laughs> Böyle deyince yanlış anlaşılıyor. Burada da arkadaşlar Red Cap orandalar var. Küçük boy. dört santim olan ve de Anubias barteri tabii ki de. Canlı saksı bitkisi. Ve İhsan abinin de en çok sevdiği şey karidesler arkadaşlar. Burada Green Jade karidesler var. Burada turuncu sakura karidesler var. Şöyle gerçekten çok güzeller. Blue jeller var arkadaşlar burada. Burada Bloody Mary karidesler var. Baya güzeller. Burada Red Sakura tekrardan. Süperler yani. Red Really karidesler var arkadaşlar burada. Ben çok seviyorum. Bunları özellikle çok seviyorum. Niye bilmiyorum ama. Burada Fancy Tiger mix setler var arkadaşlar. Kiraz karidesler var yine. Şöyle gördüğünüz gibi. Karbon Really karidesler var. Hepsi baya güzel arkadaşlar. Birbirinden güzel. Üst akvaryumda İhsan abinin boş ama olsun. Buraya döndük mü arkadaşlar? Tekrar betalar var. Gösterebilir miyim bilmiyorum. Heh, şöyle. Beta, beta, beta ve daha çok beta. Betalar çok güzel. Betaları ben de çok seviyorum. Şöyle göstereyim. Şu beyaz çok güzelmiş mesela. Çok dikkatimi çekti. Burada yemler var arkadaşlar. Çeşit çeşit bir sürü İhsan abi de yem var zaten. Küpler var. Dekorlar var tekrardan. Kumlar var. Su katkıları var arkadaşlar ki hepsi birbirinden güzel zaten. Ben bu su katkılarından kullanıyorum ara sıra. Bu şekilde arkadaşlar İhsan abiyle sohbete geçelim. Evet arkadaşlar İhsan abi geldi. İhsan abi nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın Yiğit'ciğim?
Çok şükür İhsan abi. Vallahi şükürler olsun. Şimdi çok sorulan sorular var İhsan abi.
Tamam.
Onlardan birkaçını sorayım. Zaten herkes senin muhabbetini beğendi.
Hadi bakalım.
İhsan abi bu fanusta balık besliyorlar ya.
Tamam.
Sence beslemeliler mi beslememeliler mi? Ben bunun videosunu yapmıştım.
Hı hı.
Ben de senin yorumunu alayım dedim.
Ya şöyle söyleyeyim, fanusta balık beslemek aslında beslenmemek lazım. Yani fanus yerine daha böyle fanus kadar ufak cama cam dört köşe akvaryumlarda bakmaları daha sağlıklı. Zaten fanusta da her türlü balığa bakılmaz. Yani ya da çok iyi bakılması lazım. Biraz daha böyle tecrübesi olan arkadaşlar bakar. Ama yeni başlayanlar için fanus aslında çok avantajlı bir şey değil. Çok dezavantajlı bir şey. Yani çünkü oradaki su şartlarının değerlerini kontrol etmek kolay değil akvaryumdaki gibi. E, çünkü oraya bir filtrasyon, bir hava motoru vesaire kullanmayacağı için su değerleri çabuk bozulur. Havasız hangi balığa bakabilir? Hani motor filtre olmadan daha böyle ufak akvaryumlarda bir miktar canlı bitki koyar. Ona göre bir zemin hazırlar. Aydınlatması yoksa bile en azından o gün ışığı biraz alsın ki o bitki biraz daha hayatta kalsın. Beta balığı yapabilir. Beta balıkları labirent balıklardır. Ciğerli balıklardır. Havayı kendileri yukarıdan teneffüs eder. Zaten çok hareketli suyu da sevmezler. Erkek betalar tek yaşar ama birkaç balık olsun diyorlarsa içinde iki ya da üç o hacme göre akvaryumu şey yapabilirler. iki üç dişi beta koyabilirler. Japon balığı yanlış bir tercih. Japon yağlı bir balıktır mukozası. Oksijene de çok ihtiyaç duyan, suyu çok çabuk kirleten bir balıktır.
En büyük yapılan hata zaten galiba İhsan abi.
Ya işte soğuk suda yaşadığı için biraz daha böyle renkli ve dayanıklı göründüğü için tercih ediliyor. Hediyelik gibi alınıyor ama olmaz aslında, olmamalı. Nedir mesela ufak bir böyle cam e, Dört köşe akvaryum yapar fanus yerine ya da fanus bile yapsa biraz böyle taban malzemesini ayarlar. Küçük birkaç minimal bitki koyar. Belki bir iki karides koyabilir. Medeka pirinç balıkları var mesela. Japon pirinç balığı, medeka fişler var mesela. Mavi gözlü, güzel şirin balıklardır.
Onlar çok güzel İhsan abi.
Soğuk suda da yaşarlar. Mesela onlardan bir iki tane koyabilir. Üç tane, beş tane neyse hacme göre. E, ama tabii böyle üç dört günde bir yüzde on, yüzde on beş bu değişimi yaparlarsa oda sıcaklığında en basit bu şekilde bakarlar. Ama bunun takibini iyi yapmaları lazım. Yoksa çok yemleme yapıp da kendi haline bırakırlarsa balık tabii dışkı amonyak nedeni. Amonyak balık dışkısından kaynaklı amonyak yem artıkları bu sefer fazla olduğu zaman nitrit artar, nitrat artar. E, balık yani zehirlenir o suda, su bozulur, ölür, yaşamaz. O değerleri takip etmeleri lazım. Onun için de fazla yemleme yapmadan minimal su değerlerini koruyarak balığın ömrü kadar bakabilirler. Ama tabii bunu biraz suyu bilen, biraz akvaristliği bilen arkadaşlar daha iyi yapar. Hevesleri varsa böyle daha ufak minimal motorlar, minimal bir akvaryum, birkaç tane ona uyumlu balık, bitki olabilir. Görsel dekorda birkaç kaya, birkaç kök parçası olabilir. Ama şunu da söyleyeyim, ufak akvaryum daha zahmet bakımı. Akvaryum büyüdükçe zahmeti azalır. Onu da söyleyelim.
İhsan abi ben bir akvaryum forumunda bir şey okumuşum. İsim tabii ki de vermeye gerek yok.
Aha.
Arka fon balıkları ve ışık balıkları rahatlıyormuş. Bu doğru mu yani?
Koyu zemin e, iyi oluyor. Yani mesela arkada kullandığım bir fon, kapalı bir fon, e, tabanda koyu renk bir zemin. Birçok balığın hem renk pigmentlerini güzel canlı göstertir. Hem de daha aslında e, balık kendini gösteriyor. Daha böyle açık alanda, açık renk kumda renk pigmentleri biraz böyle soluyor gibi duruyor aslında. Yani olabilir, yani güzel oluyor. Fon güzel olur.
Peki abi hobiye başlamak isteyenlere, iki bin yirmi beşte hobiye başlamak isteyenlere ne gibi tavsiyeler vermek istersiniz?
Ya bir defa bu hobi e, güzel bir hobi. Çünkü e, bu dünyada
Yani ama şey yok mesela İhsan abi, eski popülerliği yok gibi geliyor.
daha fazla var.
Daha fazla mı?
Aksine daha fazla var. İnsanlar çünkü herkeste şu an cep telefonları var. Cep telefonlarından sebep internet var. YouTube, Google vesaire, ansiklopedi, birçok bilgi orada var. İsteyen araştırıyor. Araştırdıkça daha güzel, daha sağlıklı ilerliyor. E, azalmıyor. O bir de e, aksine çoğalma var. Türkiye'de değil, tüm dünyada. E, araştırmalar onu gösteriyor. Çünkü de bu bir bilim demiştik.
Doğru abi, biliyorum.
E, çünkü bunun okulu yok.
Su bilimi yani.
Bu severek yapılan bir iş. Şimdi bu akvaryum olayı e, sevgiyle olabilecek bir şey. Yani bu, bunu meslek olarak yapan herkes için. Bunu sevmeden yapamaz kimse. Şimdi bu dediğim gibi çocuk yaşta başlıyor çoğumuzda. Ya baba oğul ilişkisi ya işte usta çırak ilişkisi ama gene sevgiyle, ilgiyle, araştırarak.
Mesela bana şey yapmışlar, ben şu, bana şöyle yaşadılar mesela. Bir tane mahallede pet shop var o zaman, tabii kapandı, çok oldu, üstünden çok seneler geçti.
Hı hı.
Bir tane balık almışlardı, sarı balık, onunla mesela öyle başlamıştım.
Çoğumuz öyle başlıyor zaten Yiğit. Yani birçok kişi öyle başlıyor ama şöyle dünyada, Avrupa'da özellikle e, psikologlar, psikiyatristler çok e, Bu şehir hayatında, bu taş binaların içinde insanların çoğu mutlu değil, mutsuzlar. E, çünkü doğa, tabiat ulaşılabilir değil şehrin içinde e, sürekli. O yüzden evin içinde böyle pet hayvanları, minimal pet hayvanları yasal izinli olan bakılıyor. Çiçekler bakılıyor, saksı çiçekleri, şunlar, bunlar, yani doğadan bir şeyler koyuyor insanlar. Tablolar, doğa tabloları gibi. Suda şöyle bir özellik var. O su insan ruhunu dinlendiriyor. Dikkat et, dünyamızın çoğu sudur. İnsan bedeninin de o sudur. Suda ayrı bir şey var. Sakinlik var, dinginlik var. on on beş dakika boş suya bile bakmak çok dinlendirici. Bunu bilim adamları böyle söylüyor. İçinde de böyle doğadan taşlar, kökler, kumlar, bitkiler, kıpırdayan böyle bir takım canlılar, balıklar, karidesler, yani suya uyumlu canlıları seyretmek stresi de önlüyor. Ve mesela çok enteresan bir şey diyeceğim. Hadi ben sana bir şey anlatayım. Ee, şimdi mesela evinde çocuğu olanlar genelde mesela beta ya da Japon balığı, atıyorum fanus diye tabir ettiğin şeylerin içine koyup bakıyorlar. E, balık ölüyor. Çocuk okulda üzülür, ağlar diye alıyorlar. Bizde şöyle oluyor. Genelde görüyoruz. Balık mavi diyelim ya da kırmızı. E, balığın fotoğrafını ya da balığın kendisini aile balık öldü diye geliyor. Anne ve ya da baba çocuk duymasın e, diye yerine aynı balığın benzerini arayıp yerine koymak istiyor. Bu yanlış. Avrupa'da ve Amerika'da dünyanın birçok yerinde bu kanıtlanmış bir şey. Bilim adamları şöyle yapıyormuş. Şimdi mesela canlısı ölüyor çocuğun. Ölümü anlat. Erken yaşta travmaları önlemek için. Yani şu çocuk iki iki buçuk yaşına gelince hemen akvaryum kurduruyorlarmış ailelere. Sebebi uzun ömürlü olmasın, kısa ömürlü, yani balık bir an önce balık ölsün diye. Çünkü ölümle ilgili erken yaşta travmaların önüne geçiyorlarmış.
Çok aslında mantıklı bir şey.
Çünkü kedi ve köpekler uzun ömürlü, kuşlar uzun ömürlü. Akvaryumda tabii düzgün bakıyorlar, sorumluluk da ver, vermiş oluyorlar iki iki buçuk yaşında çocuğa ama onların esasında ilk beklediği şey hemen bir akvaryum canlısı, bir balık ölsün ve çocuğa o yaş ölümü anlatalım, bunu anlasın, e, ileride karşılaşacağı olaylar travma yaşamasın diye buna alıştırıyorlarmış. Ve o yaşta o çocuklar buna alışıyor. Yarın annen öldü, ha, kim bakacak sana? Mesela bizim ülkede de şey oluyor, bize geliyorlar işte kırmızı balığı vardı çocuğumuzun, şu kırmızı balığın aynısından bulabilir miyiz? Ya da mavi balığı vardı, bu mavi balığın aynısını arıyorum. Ben de diyorum ki anlatın. E, ağlar. E, ağlamaz diyorum. Düzgün böyle pedagogların dediği gibi göz hizasına diz çöküp boyu yakalarsanız karşınızdaki çocukla siz anlattığınız zaman o çocuk ağlamaz, anlar. E, çünkü üzülüyorlar. Aileler diyor ki ağlar, üzülür falan filan. E, ağlasa da üzülse de anlatmak lazım. Çünkü ertesi gün ya da birkaç gün sonra anne ölse, Allah korusun, baba ölse o çocuğa kim anlatacak ölümü? Sonuçta daha ağır karşılaşacak. O yüzden ya bu hobinin bilim tarafında böyle şeyler de var. Doğayı tanıma şansın oluyor. Sırf suyu değil. Suyla ilgileniyorsun, bitkilerle ilgileniyorsun, balıklarla ilgileniyorsun. O balık hangi ülkenin balığı, o bitki hangi ülkenin bitkisi, su değerlerine, ısı değerleri ne? Yani birçok konuda bilgi sahibi de oluyorsun. Artık bakış açını da hayata karşı değiştiriyor. E bir de zaten günde on on beş dakika karşısında onu seyretmek inanılmaz bir dinlence. Biz mutluyuz hobimizde, öyle söyleyeyim.
Teşekkür ederiz İhsan abi, tekrardan bizi konuk ettiğin için. Allah razı olsun senden.
Evet İhsan abi, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Sürpriz ziyaretiniz için sağ olun.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Herkese selamlar olsun arkadaşlar. Mutlu, keyifli, sağlıklı hobiler dilerim. Yine görüşür müyüz Yiğit?
Görüşürüz Allah nasip ederse.
Beklerim ne zaman istersen. Eline koluna sağlık.
Görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar.
Sağ olasın. Selamlar.
Görüşürüz İhsan abi.